Kalamıyorum, hani sizi de kırmak istemedim, bir şeyler söyleyeyim dedim. Bugün 16. ya da 17. gün, ondan sonra 11 gün zaten hastanede yattım. Hakikaten de kötü bir kaza atlattım. Çok şükür Allah anamıza babamıza bağışladı. Allah'a şükür çok da sevenimiz varmış. Yani tanıdığımız tanımadığımız herkesten dualar geldi. Belki de bunu da görmemiz gerekiyormuş ki çok şükür hani bunu da görebildik. Dediğim gibi bir de kaza günü annemin doğum günüydü. Allah anneme bağışladı. Yani dualarla ayakta kaldık. O yüzden de yani buna da şükür. Korktum, hakikaten çok korktum. Ama çok şükür bak şu an karşılıklı yani konuşabiliyoruz, cümle kurabiliyoruz. Allah kimseye yaşatmasın böyle bir kaza. Yani hayat dediğimiz şey hakikaten de şimdi ben bunu yaşadım. Yaşadığım için hani böyle çok da büyük büyük laflar etmekten ziyade bunu yaşadığım için hayat dediğim şey cidden andan ibaret. Yani o yüzden saniyeden ibaret. Ha bazen senin de elinde olmayan şeylerden dolayı işte bu kaza dediğimiz şeyler hani andan ibaret. O yüzden ama çok şükür işte kaburgalarda kırık var. Dün hatta bir kontrol röntgeni de çektirdim. Ondan sonra güzel kaynıyor. Yani şu an istirahat, yürüyüş. Ondan sonra güzel güzel kaynamasını bekleyeceğiz. Budur yani kardeşim yani.
Kalıcı bir eser hasar yok dediğimiz kadarıyla.
Yok, çok şükür yok. Yani dediğim gibi olabilecek, ya bu tür kazadan olabilecek en iyi senaryoyla kurtulduk. İlk geceler işte yoğun bakımda yattık. İşte sağ olsun valimiz de hiç elini çekmedi üzerimizden. İl Sağlık Müdürü öyle. Eskişehir Şehir Hastanesi'nin bütün personeli öyle. Allah razı olsun hepsinden. Yani dediğim gibi dua eden herkesten Allah bin kere razı olsun. Tanıdığımız, tanımadığımız, benim arkadaşlarıma, aileme, birçok yerden, benim tanımadığım, yani zaten arkadaşlarım hiçbiri yalnız bırakmadı. Yazan, soran herkesten, dua eden herkesten Allah bin kere razı olsun. Allah da kimseye böyle bir şey yaşatmasın kardeşim. Sağ ol, teşekkür ederim. Eyvallah.
Araç fobisi olmaya başladı mı? Bundan sonra bir korku oluyor mu artık?
Aslında yani öyle bir şey olmadı. Biz tedbir bizden, gerisi Allah'tan. Yine Allah'a emanet deyip sonuçta hayatımıza devam edeceğiz. Teslimiyetimizi yapıp şükredip hayatımıza devam edeceğiz. Yani şu an için yok. Ama bir daha işte minibüs tarzı araca bindiğimde olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama şu an için yok. Ama dediğim gibi yani her şeyi Allah'tan şükredeceğiz, devam edeceğiz kardeşim.
Hayranlarınızın hem sağlık durumunuzu merak ediyor hem de setlere ne zaman geri döneceğiz? Sizi de çok fazla tutmak istemiyoruz.
Tamam, eyvallah. Şöyle dediğim gibi bugün ya 16. 17. gün. Şu an iyileşme süreci de iyi gidiyor.
Kaburgaya zaten yapılabilecek bir şey yok. Yani kaburga dediğimiz şey yani alçıya alınamıyor veya başka türlü bir fizik tedavi uygulanamıyor ondan sonra. O yüzden çok şükür iyileşme süreci de iyi gidiyor. Yani kaynamaya da başlamış. Allah nasip ederse bir hafta 10 gün sonra zaten sezon finalimizde de böyle bir 3 bölümümüz falan kalmıştı. Allah nasip ederse inşallah gidip o 3 bölümü de böyle böyle güzel bir şekilde hemen hızlı hızlı çekip sezon finalinde yapacağız yani bu şekilde. Ama çok şükür her şey şu an güzel gidiyor. Dediğim gibi dualarını esirgemeyen herkesten Allah bin kere razı olsun. Dualarla ayakta kaldık.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, eyvallah kardeşim.
Sizi fazla yormak istemiyorum. Hemen gazete.
Tamam, sağ olun.